Allah'a şükür hepsi sapasağlam. Zaten kablo yanığı olsa kokusu belli olur.
Doğru söylüyorsun Mesut. Arkada da bir şey yok.
Niye çaldı o zaman bu salak alarm?
Ne bileyim herhalde bozuldu da ondan çaldım Macide. Allah Allah. Bir de sağ olsun yeğenim böyle velveleye verince hepimiz sokaklarda tabii.
Ya ne yapayım yani, alarm çalınca ben de panikledim.
Ay yani başım çatlıyor ya.
Hop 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 ne yapıyorsun sen ya?
Bırak beni, ben ayakta durabiliyorum.
Ha, pis sarhoş. Nerede ayakta duruyorsun sen?
Bırak dedim Ejder.
Şimdi düşeceğim bir yerini kıracaksın. Hiç. Hastane hastane koştur ondan sonra. Gecede bir olay yeter.
Ejder amca. Canısı dur. Ya bak yüzün de bembeyaz olmuş. Sen çok korktun değil mi? Hadi sen yurda git yat uyu, yarın konuşuruz hadi.
Yok dur dur ya, Ejder amcayla konuşmadan gitmeyeceğim. Kızım tam tam öğreniyordum annemle nereden tanıştıklarını. Alarm çaldı.
Soramadın yani.
Ya soramadım ama soracağım şimdi.
Bir durur musun Kadercim? Ya görmedin mi Ejder amcayı? Ya sinirleri tavan yapmış. Yani daha fazla gelme onu, yarın konuşuruz tamam hadi.
Yani doğru diyorsun aslında.
Yani hadi sen yurda git. Hem baksana saat çok geç oldu. Ay şimdi Hedoş elinde terlik pusula bekliyordu, ben sana söyleyeyim.
Ay ama ben çok inanmıştım bu gece babamı bulacağıma.
Ay 18 yıl bekledin, bir gece daha beklersin herhalde. Neyse dur ben sana şoför çağırayım. Hasan abi!
Hoş geldin sevgili.
Hoş bulduk. Rahatsız olma. Rahatsız olma aşkım. Oh. Songül. Ölüyorum yorgunluktan. Oh. Oh, çok açım ama o kadar yorgunum ki yemek yiyecek halim yok.
Al benden de o kadar güney. Karnım kurt gibi aç. Ama hiçbir şey yapacak halim yok.
5 dakika yatalım şöyle. Sonra ben sana tost yaparım, olur mu?
Beyaz peynirli domatesli yapar mısın?
Beyaz peynirli domatesli yapacağım be. Yanına çay da yaparım.
Oo. Ne güzel, bu akşam alarmımı da kapatacağım. Yarın öyle sabahın köründe kalkmak zorunda değilim.
Nasıl ya? Sen yarın izinli misin?
Evet.
Aşkım, şu an sevinçten ağlayabilirim. Ben de yarın izinliyim.
Oha, gerçekten mi?
Evet.
Oğlum çok güzel bir haber bu. Yarın sanki yıl dönümümüzmüş kadar sevindim.
Bir şey diyeceğim. Madem ikimiz de izinliyiz, öğlene kadar yataktan çıkmasak mı?
Güney yani.
Hı.
Bu kadar da abartmıyoruz. Kızlara söz verdim, onlarla kahvaltıya gideceğim. Sonra da seninle temizlik yaparız.
Manyak mısın? Aşkım delirdin mi? Ne temizliği Allah aşkına, 40 yılın başı bir izinlerimiz denk gelmiş. Bak ben diyorum ki, ben yarın Toprak Hoca'ya gideyim. Şöyle tatlı dilli ondan motorunu isteyeyim. Hava da güzelken şöyle seninle bütün gün motorda gezsek olmaz mı?
Olur ulan. Yemişim temizliğini be, gezelim anasını satayım.
İşte bu be, işte bu. Bu karın guruldama sesi senden mi geliyor?
Özür dilerim Güney, karnım aç, kusura bakma.
Tamam, tost yapacağım birazdan söz ama biraz daha uzanalım lütfen.
Tamam. Dur ben de yatayım.
Sonra sana tostların en güzelini yapacağım.
Sağ ol sevgili.
Yarın çok güzel bir gün olacak.
Ay inşallah.